Rahime tutunma öncesi genetik tanı kalıtsal tek gen hastalıkları, örneğin kromozom sayısındaki değişikliklere bağlı olan hastalıklar bulunan embriyoların saptanmasını sağlar. Bu inceleme 3 günlük embriyolarda uygulanır. Tek gen hastalığının tanısı polimeraz zincir reaksiyonu PCR tekniğiyle konur. Embriyo hücrelerinin bir veya iki tanesi biyopsi ile alınır. Hücreler parçalanarak ve incelenecek genetik materyalin ortaya çıkmasını sağlayan bir solüsyon içeren test tüplerine konur. Analiz edilecek olan gen bölgesinin çoğaltılması ve gen dizisi belirleme işlemi sonrasında embriyoların hastalıktan etkilenip etkilenmediği belirlenecektir. Kromozomlardaki sayısal ve yapısal anomalilerin genetik tanısı Fluorescence in situ Hybridization, FISH tekniğiyle gerçekleştirilir. Bunun için bir embriyo hücresi biyopsiyle alınır ve çekirdeği bir lamın üzerine sabitlenir. Çekirdekler kromozomdaki birkaç bölgenin belirlenmesi amacıyla laboratuvarda özel floresan ışıklı problarla hibritlenir. Böylece sağlıklı embriyolar sağlıksız olanlardan ayrılabilir.